أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretül Kehf altıncı ayet-i celilenin tefsirinden devam ediyoruz. فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ. Belki yani لَعَلَّكَ yani olabilir. Yani beklenir ki katil nefseke, sen kendini öldür, öldürürsün ve muhlikuha, helak edersin. Gammen ve huznen. Ha, gammen üzüldüğün için işte hüzün, üzüntüden dolayı, kederden dolayı neyin üzerine kendini, niçin, neye karşı? Ala icramihim, onlar yaptıkları o cesaret ve suçlar Allah'a karşı ve tevellihim ve yaradum an iman. Ha, yani imana, iman tevelli arkalarını vermeleri, imandan yüz çevirmeleri üzerine belki kendini ölürsün, ne, öldürürsün ne bakımdan? Yani intihar değil, gammen ve huznen. Ha, bu, bu bakımından yani çok üzülürsün, üzülürsün, üzüntüden ölürsün. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadar onlara acıyordu ki, o kadar onlara o rahmet peygamberi çok acıyor, çok üzülüyor. Yani neredeyse, neredeyse üzüntüden kendini öldüreceksin. Yani e, e, inlem yu'minu bihadel hadis. Ha, eğer bu hadis, bu kelam Allah'ın kelamına inanmasalar kendini öldüreceksin esefen, yani min cihetil esef, yani üzüntü cihetinden veya üz, üzüntüden dolayı, mef'ul lehu da olabilir. Üzüntüden dolayı neredeyse mesela temiz olması daha iyidir. Yani kendini öldürürsün ne bakımından? Üzüntüden, üzüntü bakımından. E in lem yu'minu bihadel Kur'an, bu Kur'an'a inanmasalar neredeyse kendini helak ediyorsun ha, üzüntüden, hasreten ve esefen alim. Ha. Onların üzerine hasret ve esef ve teessüf ettiğin için, yani teessüften dolayı. فَمَا يَسْتَحِقُ هَؤُلَاءِ اَنْ تَحْزَنَ وَتَأْسَفَ عَلَيْهِمْ. Ha, bunlar ise layık değil. Ha, bunlar sen onların üzerine bu kadar üzülmen ne değmez, değmez. Vel ayetu teselliyetun nebi sallallahu aleyhi ve sellem, teselli. Bunlar değmez bu kadar. Değmez, kendini mesela bu kadar helak etme. Kendini bu kadar üzme.
İnna inna cealna ma alel ard zinetle. Ya Allah'ın kimseye ihtiyacı yok. Biz yeryüzündeki her şeyi zinet ettik. Zinet yani yeryüzünü süsledik. Ey cealna ma aleyha min zeharife ve riyashin ve meta'in ve zehebin ve fiddetin ve gayri zalike zineten lerdi. Ha. Ha. Cealna kıldık ma aleyha o dünyanın üzerindeki dünya min zeharife o süslü eşyalar, zuhruf yani süsler, zinetler ve riyaş, ha, riş yani o süslü elbiseler değil mi?
Değerli eşyalar.
Ha?
Değerli eşyalar.
E, beğeni?
De değerli eşyalar.
Değerli eşyalar. Ha. Ha. Süslü zinetler, değerli eşyalar ve metain, yani normal meta yani faydalanan mesela mallar ve zehebin altın olsun ve fiddetin gümüş olsun ve gayrizalike, bunların hepsi zinetenler. Yeryüzünün süsü yaptık, süs. Kema zeyyenne sema bil kevakib. Nasıl semayı yıldızlarla süsledik? Ha, yeryüzünü bu altınlarla, gümüşlerle, takı şeylerle, değerli eşyalarla süsledik. Niçin süsledik biliyor musun? Gaye nedir? لِنَبْلُوَهُمْ. Ha, öyle cazibe kıldık, cazibeli kıldık. Hep böyle iştah çekici. لِنَبْلُوَهُمْ. İnsanları imtihan etmek için. Eyyuhum ahsenu amela. Kim daha iyi amel, amel bakımından. Yani acaba o süse, süse mi aldanır, süse mi tut, süs, o süs, o, o, ne söyle, o zinete aldanır da Allah'ı unutur, ahireti unutur, yoksa ne söyle, o zinete aldanmaz, onu sadece böyle kullanır, yani gönül vermez, ahirete gönül verir, Allah'ın rızasına gönül verir. Yani bu bir imtihandır. Yani insanları imtihan, imtihan için dünyayı yarattık, cazibeli kıldık. لِنَبْلُوَهُمْ İnsanları imtihan etmek için eyyuhum ahsenu amela لِنَخْتَبِرَ الْخَلْقَ mahlukları imtihan etmek için eyyuhum etva'u lillah onlardan hangisi Allah'a daha muti'dir ve ahsenu amelen li ahireti kim daha çok çalışacak ahiretine. Ya onun için yani böyle yeryüzünü süslendirdik, yeryüzünü cazibeli hale kıldık, cazibeli bir hal, yani nefs ne söyle, iştah çeken şeylerle doldurduk ki insanları imtihan edelim. Hele buna aldanacaklar. Sadece bu zahiri tutup manevi bırakacaklar mı? Yoksa manevi düşünecekler, zahire önem vermeyecekler. Ya o kadar yani. Ha. Ve inna ve kıla inna muhakkak kesinlikle la cailuna kılacağız bir gün ma aleyha o yeryüzün ma yani ellezi aleyh yeryüzündeki olan o bütün süsleri, zinetleri saiden curuza. Ha, o said bir hale getireceğiz. Said yani nasıl söyle Yani düz bir düz bir arazi, düz bir toprak yapacağız. Cürüzan tamamen kurak, hiç üzerinde nebat, bitki, ağaç, ta, dümdüz yapacağız yani. Ha. E senec'alu ma aleyha kılacağız o yerin üzerindeki mine zineti ve naimi, işte o zinetler, o nimetleri hutamen, ha, enkaza çevireceğiz. Ve rukamen, söyle e, yığın, he? Yığın, yığın haline. Hatta tusbiha kel erdil cerda. O yer tusbiha dönen, dönünceye kadar kel erdil cerda. Ha, cerda yani çorak, çorak bir e, e, arazi haline dönecek. Çorak bir arazi haline dönüşecek. Elleti o cerda, o, o, o erd ki, o arazi ki la nebate fiha, bitki yok ve la zer'a, ziraat yok. Ba'de en kânet hadra'a behceten, ha, yemyeşil ve güzel süslü olduktan sonra onu kurak bir hale çevireceğiz. Yani bu süsler, bunlar geçicidir, bunlar fanidir. İnsanlar bunlara sonra aldanır da ahireti unutursa vay onun haline. Ha, eğer bunlara aldanmasa, bunlara önem vermese, ahiretine önem verirse ne mutlu ona. Ya bu kadar yani imtihandır yani insanlar dünya gönderdik imtihan için. Yani varsınlar, imtihanlarını kazansınlar. Yani sen onlara tebliğ edersin, yol gösterirsin ama bu kadar üzüntüye gerek yok. Yani neredense üzüntüden kendini helak edeceksin. Yani sana yazık yani. Onlar değmez yani. Ha. Kâlel Kurtubi, yazık değil mi yani? Kainatın sultanı, onlara bu kadar üzülüyoruz, bu kadar onlar için mesela hasret çekiyor, onların hiç umurunda değil. Ya Allah kimseye muhtaç değil kardeşim. Allah kimseye muhtaç değil. Kâlel Kurtubi, el ayetu veredet, bu ayet nazil olmuş li teselliyetin nebi, tesliyetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, müteselli etmek, yani ona moral vermek, yani onun gönlünü hoş. Vel mana la tehtemme ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, hiç üzülme, tehtemme. Ha, yani e, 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 hı?
Tasalanma. Kendini bırakma.
Tasalanma, ha, tasalanma ya Muhammed dünya ve ehliha. Ha, hiç tasalanma dünya ve ehli, dünya ve dünya ehli için. Fe inna innema cealna zalike, biz bunu kıldık yani işte dünyayı böyle cazibe cazip bir hale kıldık. İmtihanen ve ihtibaren ehliha. Ehlini imtihan etmek için. Feminhum men yetedebber, bazıları tedbirini görüyor ve yu'min, ha iman ediyor. Yani pardon, yetedebber düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve iman ediyor. Düşünüyor ya ya bu dünya hayatı geçicidir, fanidir. Bak birçok insanlar dünyayı elde ediyor ama bırakıp gidiyor. Yani bu ne? Ben buna niye aldanayım? Yani dünyaya önem vermiyor. Ve minhum men yekfur. Nauzubillah, sadece dünya hayatını görüyor ve buna aldanıyor, ha, inkar ediyor. Summa inne yevmel kıyameti beyne eydihim. Ha, kıyamet günü onların önünde, yani gelecek, gelecek, önlerinde gelecek.
Fela ya'zumenne aleyke kufruhum. Onların küfrü sana büyük, yani senin zoruna gitmesin, ağırına gitmesin. Yani fe inna senucazihim. Biz onlara belli cezayı, belli ne söyle hak ettiklerini vereceğiz. Em hasibte enne ashabel kehf ve rakîm kal min ayatina acaba. Yoksa em bel hasibte. Yoksa sen zannettin em munkati'a mana belle hemze. Yoksa sen zannettin ki ashab-ı kehf, ashab-ı rakim bunlar bizim ayetlerine aceben min ayatina, min ayatina halken. Yani ayetlerimizin içinde çok mu acayiptir? Yani bizim gösterdiklerimiz o harika ne kuvvet kudretimize delalet eden ayetlerin içinde acayip bir şey mi gördün? Yani daha bundan daha çok acayip şeyler var yani. Hada bed'u kıssati ashabil kehf. Bu ashab-ı kehf'in kıssasının başlangıcıdır. Vel kehf. Kehf ise kehf el gârul muttesa fil cebel. Kehf nedir? O mağara ki muttesa geniştir, fil cebel dağdadır. Ashab-ı kehf. Yani kehf, kehfte kalan kimseler, kehfte uyuyanlar. Rakim, ashab-ı rakim diyor. El-levhu'llezî, o bir levha ki kütibe fi esmâ ashab-ı kehf el meşhur. Meşhur rivayete göre budur yani. Bazılar başka şimdi tevil etmişler ama meşhur rivayet o bir levha yazmışlar, isimlerini yazmışlar, üstünü başının üzerine mesela asmışlar ve uyumuşlar. Hmm. Ashab-ı Rakim. Vel mana la tazunnenne, zan etme he? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem enne kıssate ehlil kehf ala garabetiha, ha, garip olmasına rağmen, yani hmm, garip olmakla beraber zan etme hiye a'cebu ayatillah. Allah'ın en acayip ayetini zan etme. Fe fi safahati hadel kavn. Bu kainatın safya sayfası, bu kainat ki bir sayfa gibidir. Bu kainatın sayfasında minel acayip vel garaib, öyle acayip garibler var ki ma yafuku, öyle acayipler ki yafuk üstünlük sağlıyor, üstün oluyor. Kıssate ashab-ı kehf, ashab-ı kehf'in kıssasından daha daha fazla, daha üstün olan acayip garip şeyler vardır. Kâle Mücahid, İmam Mücahid müfessir, ehasibte ennehum kânu a'cebe ayatina. Bak, yani sen böyle mi zannettin? Onlar en acayip ayetlerimizin en acayip, öyle zannetme. Kad kâne fi ayatina ma hu a'cebu minhum. Bizim ayetlerimizin içinde bundan daha acayip olanı var. Ha.
İz evvel fityetu ilel kehfi. Ha bu uzkur. Ha. Hatırla, an veya an veya uzkur, zikret. İnsanlara anlat. Hine o zamanı ki, bir zamanı ki iltece ha, e, sığınmıştı. Eşşubban o gençler ilel gâri fil cebel. Dağdaki mağaraya sığınmışlardı. Ve cealuhu onu kılmışlardı me'vahum. Sığınak. Kendine sığınak kılmışlardı. Onu an, onu söyle onu. Onu bahset, onu zikret. Ha. Fekalu demişlerdi Rabbena ya Rabbi bak. Yani bu gençler sırf imanını kurtarmak için, dinini kurtarmak için hicret etmişler. Her şeyini bırakmışlar. Ha, tevhid için ne söyle hicret etmişler. Fekalu demişler Rabbena ya Rabbena atina. Ya genç öyle olmazsa genç böyle olacak işte. Bu gençlerin çok büyük örneğidir yani ha. Ya Rabbena atina bize ver min ledunke kendi katından rahmeten. Bize kendi katından atina min hazain rahmetikel khassa. Ben kendi özel rahmet hazinelerinden mağfireten ve rızkan ver. Yani bizi kimseye muhtaç etme. Ha. Ve hayyi lena bize hazırla. Hmm. Bize müyesser et. Min emrina işimizden reşeden doğru olanı, hangisi doğruysa onu bize nasip et. Eslih lena emrena kullehu. Bütün işlerimizi düzelt. Vec'alna bizi kıl minel raşidinel muhtedin. Raşidin. İşte bu, bu dua çok önemlidir. Rabbena atina min ledunke rahme ve hayyi lena min emrina raşada. Yani bunu biz de dua etmemiz lazım. Devamlı dua. Ya bak ne kadar büyük bir duadır. Yani kendi katından bize rahmet ver. Bizi kimseye muhtaç etme. Bizi, bizim rızkımızı sen ver. Bizi af mağfiret et. Ha. Ve hayyi lena min emrina. Yaptığımız işlerinden doğru olanı nasip et. Yani doğruyu bize nasip et. Bizi yanlış yola saptırma. Ha, yanlış yoldan yanlış işler yaptırma. Ya. Fandarabna biz vurduk ala azanim onların kulakları üzerine. Fil kahfi mağarada sinine adada. Ha, ey elkayna yani sinine ma'dude. Adad mastar mana ism mef'uldür. Ey elkayna aleyhim nevm. Onların onların üzerine uyku attık, uykuyu. Uyku uyku halini onların üzerine attık. Fil gari mağara sinine adide. Senelerce, senelerce, senelerce yani kulaklarını kapattık. Şimdi burada çok önemli bir, yani bugün bilimin de tespiti. Bak Kur'an ne kadar Ne söyle yani çağdaş, yani geleceğe hitap ediyor Kur'an, değil mi? Yani e, bütün zamanları cihan şumuldur yani. Ha, bütün zamanlara meydan okuyor. Yani bugün de bilim tespit ediyor. Esas uyku kulakların, Allah kulakların üzerine bir perde getiriyor, ha, engel getiriyor, işitmiyor ses mes. Oradan ne söyle beyin ne söyle uykuya dalıyor. Yani beyin oradan, yani kulaklardan başlıyor. Kulaklardan başlıyor. Kulak işittiği zaman uyku olmaz. Ha bak gözde, ya biz diyoruz gözü uykuda. Yani göz önemli değil. Uyku için göz açık da olabilir uykuda. Derin uykuda gözü açık olabilir. Ha, hiç önemli değil. Kulak önemli. O ha, e, his, o sesler ha, tamamen kesiliyor. Ha, Allah-u Teala orada bir perde çekiyor. Ha, onun üzerine beyin mesela e, istirahata geçiyor. Yani fedarabna ala demişler. Kulakların üzerine vurduk. Yani perde vurduk. Yani engel vurduk. İrtibatı kestik. Artık dünyayla irtibatları kesildi. Ve devam etti. Ha, bu bir harikadır ya. Harika bir olaydır yani. Ha. Sümme ba'asnahum, onları dirilttik. Demek ki yani uyku bir ölüm e, provasıdır yani. Ha, bir ölüm e, gibidir. Onları dirilttik ki lina'leme, bilelim. Ta ki Allah Teala yani o imtihanı, yani insanlar eyyül hizbeyni ahsa liman lebisu emeda. Eyyül hizbeyn, iki taifeden hangisi ahsa daha ne söyle iyi e, ezberlemiş, daha iyi ne söyle hifz etmiş, he?
Saymış.
Saymış. Liman lebisu emeda. Ah, ahsa emeda liman lebisu. Ha. Ahsa emeda, emed süreyi daha iyi süreyi saymış, daha iyi süreyi kavramış. O o neyin süresi? Liman lebisu, kaldıkları süre. Kaldıkları süreyi daha iyi kim e, acaba ne söyle e, daha iyi ezberlemiş, daha iyi saymış, daha iyi e, kavramış yani. Yani orada e, onlar kendi aralarında ikiye bölünüyorlar. Bazıları diyor bir gün, bazıları yarım gün. Yani e, haberleri yok. Ha, o gelenler bu defa onlar öyle ihtilaf ediyor. Gelip onları görenler, onların ne söyle üç yüz küsür sene, üç yüz dokuz sene sonra tarihte onların isimleri var. İşte orada he, arıyorlar, buluyorlar. İşte orada ya kim dedelerin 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 zamanı üç yüz sene az bir zaman mıdır yani? He.
Onlar da ihtilafa düşüyor. Ya acaba bunlar ka- kaç sene kaldılar? Bazıları yüz sene, bazıları iki yüz sene. Yani o yani kim daha iyi kavramış, kim daha iyi nasıl söyle sayabilmiş. Yani orada e, ihtilaf oluyor. Ha, kim daha iyi ihtilaf o yani Allah-u Teala işte o nasıl söyle harika bir e, şeyi nasıl uzun bir zaman vermiştir. İnsanlar orada şüphelenmişler, tereddüt. Ya acaba ne zamandan beri? Ha. Summa eykaznahum, onları uyandırdık bazı min ba'd nevmihim tavil. Ha. O uzun uykudan sonra linera, ha, gören, görmemiz için, görmek için eyyel ferikayni edakku ihsan, ya eyyül ferikayni eyyedi eyyül ferikayni edakku ihsan, ha, daha dakik, daha ince ihsa bakımından, yani sayma bakımından lil muddeti leti namuha fil kehf. Ha, kim daha ince inceden, kim daha iyi say, sayabilmiş o zamanı ki namuha uyumuşlar kehfte. Kâle fi teshil vel murad bil hizbeyn ashabul kehf vellezîne ba'asahumullahu ileyhim hatta ra'u. Ha, iki hizb, iki tayfa. Bir ashab-ül kehf tayfası, bir de ellezîne ba'asahumullahu ileyhim. Allah'ın gönderdikleri o mesela mağaranın dışındaki şehirdeki yaşayanlar. Hatta ra'um, onları görmüşler. Yani o bunlar ne zamandan böyle kalıyorlar? Ya, ihtilaf etmişler. Kale ve kale Mücahid, İmam Mücahid el Hizban min ashabil kehf. Ha, Hizban ashab-ül kehf'in kendisi ikiye bölünmüş. Lema steykazu, ha, uyanınca ihtelafu, ha, ihtilaf etmişler fil müddeti leti lebisuha fil kehf. O müddette ki Kehf'te zaman geçirdikleri, ne söyle, mağarada geçirdikleri müddette ihtilaf etmişler. Fekale ba'dum yevmen ev ba'de yevm. Ha, bazıları da yevmen ba'de yevm. Fekale aharun rabbukum alem bima lebis. Bak diğerleri de Allah daha iyi bilir. Vallahi uzun süre, çok uzun süredir Allah daha iyi bilir demişler. Vel kavl evvel, o birinci görüş Mervin an İbn Abbas radıyallahu anh'a. Birinci görüş ki demiş hizbeyn bir ashab-ı kehf'tir. Bir de dışarıdan gelip onları görenler, o iki hizb e, ihtilaf etmişler. Ha, İmam Mücahid demiş hizban ashab-ı kehf'in ta kendisidir. O, onlar ikiye ayrılmışlar. Nahnu nakussu aleyke neba'hum bil hak. Nahnu biz nakussu anlatacağız aleyke senin üzerine neba'hum onların haberini, onların hadisesini bil hak gerçek. Gerçek neyse onu. Ey nahnu nakussu aleyke ya eyyuhar rasul haberehum haberhumul acib. O anlatacağız onların o acayip haberini ala veciha gerçek olarak. Dune ziyadetin ve la noksan.
Ne artı ne eksi. Yani he, he. İnnehum onlar kesinlikle onlar fityetun işte bir cemaat, genç tayfası, genç tayfası. Amenu bi rabbihim. Rablerine iman etmişlerdi. Ve zidnahum huda. Hidayetlerini artırmıştık. İmanları kuvvetli. Ya Rabbi bizi de öyle yap. Ya Rabbi. Ha, e innehum cemaatun mineşşubban. Onlar gençlerden bir cemaat. Amenu billah. Biz onlar Allah'a iman etmişler. Fesebbetnahum aled din. Onları din üzerine sabit kılmıştık. Yani hiç sarsılmaz bir iman. Ve zidnahum yakinen. İmanlarını artırmıştık. Kamil bir iman. Hiç taviz vermeyen bir iman. Ve rabatna ala kulubim. İşte kalplerinin üzerine bağlamıştık. Kavveyne azmehum. Bak nasıl? Yani azimlerini güçlendirmiştik. Ve elhamnahum sabır. Onlara sabır ilham etmiştik. Hatta asbahat kulubum sabiteten rasiheten. Ha, kalpleri sabit ve rasih, sarsılmaz. Mutmainneten ilel hakki. Hakla mutmain. Hakla nasıl söyle e, karar tutmuş. Yani hakla mutmain olmuş. Yani gerçek olan işte tevhid ve imanla tam oturtmuş, oturmuş, mu'tezzeten bil iman. İmanla aziz etmiştik o kalplerini. İmanla aziz etmiştik. İmanla güçlendirmiştik. İz kamu fekalu rabbuna rabbus semavat hine kamu. Ha, bedel nasıl söyle onların nasıl söyle kısasından evet. Amenu bi rabbihim ve rabatna iz o zamandaki hine o zamandaki kamu kalkmışlardı. Yani onları güçlendirdik. Ha, kamu beyne yedeyl melik. Ne zaman güçlendirdik? İşte kamu. Ha, kıyama geçmişler. Yani melik onları o zalim Dakyanus onları huzuruna çağırmış. Putperestliğe davet etmiş. Kamu beyne yedeyl melikil kafir cebbar. Ha, o kafir ve cebbar olan, zorba olan melikin huzuruna kalkmışlar. Min gayri mübalat, hiç aldırmadan, hiç aldırmadan fekalu demişlerdi. Rabbuna huve halikus semavati vel ard. Rabbimiz semavat ve ardı yaratandır. La ma ted'una ileyhi. Sen bize bizi davet ettiğin, bizi çağırdığın değil min ibadetil evsan ve asnam. Putların, mutların ibadeti değil. Bu, bu, bu batıldır, bu yanlıştır. Len ned'uve, kesinlikle biz ibadet etmeyeceğiz. Len ned'uve, çağırmayacağız, ibadet etmeyeceğiz. Min dunihi, Allah'ın dışında ilah, hiçbir ilah. Len, len nüşrike ma'ahu gayrehu. Allah len nüşrike ortak koşmuyor ma Allah'la başkasını. Fehuve vahidun bila mu'inin ve la şerik. O tektir. Mu'in, mu'ini yok yani yardımcısı. Şerik ortağı yok. Lekad kulna, biz demiş oluruz izen, izen eğer yani Allah'ın dışında birisini tanısak, Allah'ın dışında birisine ibadet, şatata, o zaman şatat, ağzımızdan şatat çıkar. Şatat yani hakkını, hakkı tecavüz etmiş bir kelime küfür, bir kelime ki söyle tamamen söyle yanlış, he, uzak, uzak, haktan uzak bir şey söylemiş oluruz.
Eyle in abedna gayrehu, biz Allah'tan başkasına ibadet edersek, Allah'tan başkasına çağırırsak nekunu olmuş oluruz kad tecavüzden hakka. Bak, hak, hakkı tecavüz, şatat odur. Hakkı tecavüz etmek. Ve hudna anis savab, doğrudan meyl etmiş oluruz. Ve efratna fi zulmi ve dalal, zulm ve dalalete ifrat etmiş oluruz. Aşırı, yani artık nasıl zulmün ve dalaletin aşırısına gitmiş oluruz. Haulâi kavmuna ittehadû min dünya aliye. Ya bu kendi aralarında diyor. Yani diyorum haulâi kavmuna, bak haulâi mubteda, kavmuna söyle onun e, bedel atı beyanıdır. Bunlar var ya, bu bizim kavmimiz var ya, ha bunlar ahmak ya. İttehadû min dünya ila aliyeten. Allah'ın dışında başka ilahlar edinmişler ya. Bunlar tam manyak ya. E haulâi ehli, bu bizim ehl-i beled var ya, abedul esname, ha bunlar putlara ibadet etmişler takliden. Ya kör bir taklit. Babalarını, dedelerini taklit ederek. Min gayri hücceti ve la burhan. Bunun ne delili var, ne ispatı var, ne, ne bir kanıtı var. Bunlar bu, bu putlara ibadet. Ya bunlar nasıl ilah olur? Levla yatuna aleyhim bi sultan beyin. Levla niye getirmiyorlar? Levla yatuna aleyhim. Niye getirmiyor aleyhim o ne söyle ibadetleri üzerine, o putlar üzerine, ilahlar üzerine apaçık bir delil niye getirmiyorlar ki bunların gerçek ilah, mabud olduklarına dair bir delil niye getirmiyorlar? Ha, ey hella yatun niye getiriyor ala ibadetim? Ha, aleyhim ibadetim. O putlara ibadet etme üzerine ibadetim la. Niye getirmiyor bir burhan zahirin apaçık bir delil? Vel garadu minet tahdid levla levla. Niye getirmiyorlar? Et taciz, yani getiremezler ki. Getiremezler ki. Yani bir delilleri yok ki. Niye hani delil getirsinler? Getiremezler ki. Taciz, aciz kânem kalu innehum la yestati'une. Yani böyle bir güçleri yok ki en yatu getirmeye bir hüccetin zahiretin apaçık bir delil ala ibadetimin asnam. Ha putlara ibadet etme üzerine apaçık bir delil getiremezler. Fehum öyleyse öyleyse hum izen izen öyleyse kezebetun alallah. Allah'ın üzerine iftira atıyorlar. Kezebetun alallah. Allah'a iftira atıyorlar. Bir kanıt yok, delil yok, kör taklitle onlara ibadet ediyor. Bunlar Allah'a şerik diye haşa söyledikleri şey Allah'ın üzerine iftiradır. Kesinlikle Allah münezzehtir. Femen azlamu, bunlar mufteridir. Kim daha zalimdir? Mimmen o kimseden ki iftira alallahi, Allah'ın üzerine iftira atar, kezibe, yalan, yalan iftira atandan daha zalimi var mı? İstifam mana illa ahadun azlamı. Ha, hiçbir kimse daha zalim değil mimmen o kimseden ki kezebe kezebe alallah. Allah'ın üzerine iftira kezebe alallah bi nisbeti şeriki ileyhi teala. Allah'a ortak nispet etmekle Allah'ın üzerine iftira atandan daha zalim kim olur?
Evet, oraya kadar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Evet. Şöyle e, hidayetine vesile olacak. Mecburuz. Bizim görevimiz çok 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 görevimiz çok ağır. Yani e, öyle kolay değil. Yani yapacak işlerimiz, işimiz çok. Yani e, evet. Yani öyle ha, e, bizim kimse bizim rahatımıza dokar olmaz, olmaz. İşte Allah herkese nasip etmemiş. Bak Kur'an'ın manasını okuyoruz. Bak Kur'an'daki örnekler, Kur'an-ı Kerim'deki o söyle fedakarlıklar, fedakarlık yapan o mücahitleri okuyoruz. Allah onları bize anlatıyor, övüyor. Onları bir övüyor. Yani bizim örnek almamız gerekmez mi yani? Örnek almamız gerekir. Hakkın temsilcileri olmamız gerekir. Kur'an'ın temsilcileri olmamız gerekir. Kur'an'ın hizmetçileri, Kur'an'ın davasını insanlara e, ulaştırmamız lazım. İnsanlar Kur'an'dan uzaklaşmışlar. Kur'an'ı iyi anlayıp hayatımıza geçirip insanlara da anlatmamız lazım. Ha, yani evet.